Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Uzun zamandır Fenerbahçe'nin gündeminde olan Alexander Sörloth ile ilgili gelişme var. Sörloth'tan geleceğine dair karar. Fenerbahçe ve transfer. Adı yaz döneminde Fenerbahçe ile anılan Alexander Sörloth geleceğine dair bir karar verdi. İspanyol basındaki bilgilere göre bu sezon Atletico'da istediği süreleri bulamayan Norveçli yıldızın ara transfer döneminde ayrılabileceği iddia edildi. Fenerbahçe'de ara transfer çalışmaları şimdiden başladı. Sarı lacivertler hücum bölgesine bir takviye yapmak istiyor. Fenerbahçe'nin santrfor rotasyonunda olan isimlerden Cenk Tosun'un kadro dışı kalması, Jhon Duran'ın uzun süren sakatlık süreci sonucu sadece En Nesyri'yi kullanabilmesi Fenerbahçe'yi ara transferde golcü hamlesi yapmaya itebilir. Öte yandan yaz döneminde ismi Fenerbahçe ile anılan Alexander Sörloth hakkında İspanyol basından flash bir iddia geldi. Haberin devamında kış transfer döneminin Sörloth için bir fırsat olabileceği yazılırken Premier Lig'den Newcastle'ın Norveçli futbolcuyu kadroya katmak için en büyük aday olarak gözüktüğü bildirilmiş. Atletico Madrid'in de en azından kendisinin yerine yeni bir transfer yapmak için 29 yaşındaki futbolcuyu tutmak istese de kış transferinde yaşanacak olası bir ayrılığa da kapıları tamamen kapatmadığı yazıldı. Adı daha önce Fenerbahçe ile sürekli anılan Sörloth'un ayrılık düşüncesi sonrası Sarı lacivertlerin bu transferde nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Transfer markete göre 25 milyon euro değeri olan Sörloth, Atletico Madrid forması ile yeni sezonda 12 maçta oynadı, 2 gol kaydetti. Norveçli yıldız ülkesinin milli takımı ile 66 maçta görev yaparken 24 defa fileleri havalandırdı. 1.95 boyundaki dev santrfor kariyerinde Rosenborg, Bodo Glimt, Crystal Palace, Gent, Groningen, Midtjylland, Leipzig, Trabzonspor, Villarreal ve Real Sociedad gibi takımlarda forma giydi.